Hemen bir de dinleyicimiz dedi ki karı koca e, sokakta el ele aynı şekilde gidebilir mi? O da uygun değil. Şer'an da uygun değil. Edeben de uygun değil. Örf ve adet olarak da uygun değil. Efendim işte şimdi e, kucaklaşıyorlar, öpüşüyorlar bilmem ne yapıyorlar? E iman gidince her türlü haltı yiyecek çünkü peygamberimiz e, e, kıyamet alametten haber verirken sokakta hayvanlar gibi çiftleşmedikçe kıyamet kopmaz buyuruyor peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ee, bunlar yapacak olan da iman yok. İman, efendim imanı ne alakası var? Haya imana bağlıdır. İman yoksa haya, utanma olmaz. Çünkü o Üçetül İslam ilmi halinde var. Ee, Adem, e, Cebrail Aleyhisselam bir gün geliyor. Adem Aleyhisselam'ın önüne e, iman, akıl, haya. Üçünü koyuyor. Allah Teala emretti. Bu üçünden birini tercih etsin tercihi sana bıraktı. Yani Allah-u Teala şunu alsın demedi. Adem Aleyhisselam baktı, aklı tercih etti. İmana dedi ki, sen gidebilirsin. İman dedi ki, allah Teala bana emretti. Akıl neredeyse sen orada kal dedi. Bu sefer hayaya döndü, sen git dedi. Hayada dedi ki, iman neredeyse ben oradayım dedi. Rabbim öyle emretti bana. İman var, haya var. İman yok, haya yok. Hani pervasız hareket Efendim Efendim falan yok. Efendim modern. Ya ona kalacak olsan hani çıplaklık modernlikse ekvator e, kuşağında yaşayan hatta bir seveteyni bile zor örten e, üstü de altı da her tarafı çıplak olanlar onlar daha modern olması lazım değil mi? Efendim onlar çok iptidai insanlar. Yok ya sen de ona benziyorsun işte. Değil mi? Ne farkın var? Ne farkın var? Aynı. Sen de ona benziyorsun. Karı koca ama bunlar. E, karı koca da olsa e, o yapmış olduğu iş sokakta yapıyorsun bunu. Başkalarına ha meşru olur. Dolayısıyla yetişmekte olan e, genç kız veya erkek çocuklarını yoldan çıkmasana ve ona teşvike sebep olur. Şimdi hadis-i şerifte buyuruyor ki iyi bir çığır açan kimse iyi bir, bir iyi bir çığır açtığı için sevap alır. İki o açtığı çığırdan yani yoldan gelenlerin sevabı da bir misli ona gider. Bir kimse de kötü bir çığır açarsa, kötü bir yol açarsa, bir, böyle bir yol açtığı için günaha girdi. İki, o yoldan gelenlerin günahı da onun sırtına biner. Onu sırtına biner. Koluna girmek de mi böyle? Koluna girmek de böyle. Koluna girmek yani bir ihtiyaç mi? varsa girebilir ama değil mi? tabii o ayrı. Yani mesela, yürümekte zor. Rahatsızdır, rahatsız. hastalıktır. Onlar istisna edilmiş hep. Onlar istina edilmiş. Sen böyle anlatırken ta gerilere gittim. İmati giderken. Ee, e, e, bizim ev e, e, yolu kenarındaydı. Bir de bahçe kapısı vardı. Babaannem rahmetli bazen otururdu. Yoldan geçenlere böyle bakardı falan. Bir gün ben bahçedeyim. Evin içinde bahçe, bahçe tarafındayım. Bir şeyle meşgulüm. Baktım babaannem e, yolun bir tarafına böyle dikkatli dikkatli bakıyor. Dikkatli dikkatli bakıyor falan. Dedim birisi geliyor gene laf atacak buna. Ya, e, şey değildi ya. ...böyle art diyeti yok, saf bir hali vardı. Onun için kimse kavga etmezdi. Meğer genç bir karı koca geliyor, çocukları var. Ee, şimdi kadın yorulmuş, erkeğe verecek falan. Tam erkeğe. Çocuğu. çocuğu ya, e, kucakta yani. Kucakta çocuk. babaanne müdahale etti de oradan. Yalan oğlum yalan, alma kucağına dedi. Avrasya taşısın dedi. <laughs> ...öyle bir şey var ama yani şeydir ...özellikle Anadolu'da ya, eskiler... eskiler bana, ...erkekler çocuk taşımaz falan. sonra geldi karı koca... O, ...oğlan dedi ki... ...nene Allah razı olsun senden... ...yazık kadın dedi ki... ...nene dedi, niye böyle dedin dedi... ...bir daha kocan almaz bu dedi... <laughs> ...abla sen taşınıyorsun... ...şöyle <laughs> <laughs> işte, kavga da etmiyorlar yani... ...art niyetli değil... ...ama e, kendilerinin yetiştiği kültür o... Evet. ...yetiştiği kültür o... Peki çocuk taşınır mı... <laughs> taşı. Hayır taşım. Hayırdır taşımadım <laughs> herhalde. <gülüyor> evet, ben taşıdım. <laughs> Allah Allah. Hatta şeyde Saadet Ebedi'ye de buyuruyor ki çocuk böyle alacaklı gibi saldırır anasına babasına. Onun için anneye o çağlarda yardım etmeli. Çünkü daha akıl yok, bir şey yok. Nereye saldırdığı meçhuldür. Emeklemeye başladığı zaman aha evi duman eder bir de yürümeye başladığı zaman ta ki yedi yaşında akıl verilir çocuğa. O yaşlarda, o yaşlarda bir kişi aklından gelemez onun. Kolay değildi çocuk terbiyesi, çocuk, çocuk bakımı. Allah-u Teala yar ve yardımcılar olsun. Erkeğin çocuk arabası sürmesi de o zaman şeydi. E, mahsur yok. Yani. Mahsur yok. Ama Anadolu, Anadolu'da soğan erkeği çok. Olur mu canım? Kılıbık. Kılıbık. <laughs> şimdi hep orada böyle horoz gibi yeterler ama <laughs> öbür tarafta da hanımın dediğini yapar tamam mı? <laughs> o da ayrı bir mesele. Ee, ben demiş kazak. Demiş nasıl oluyor? Hanım bulaşıkları yıkadın sıcak su hazırlamadığın müddetçe katiyen yıkamam. Sıcak su, su hazırlama <laughs> <laughs> Böyle kazaklar da. <gülüyor> <gülüyor> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.